Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Hayabusa oynuyorum. Sola girdim, tek başımayım arkadaşlar. Karşı piklerde böyle Alucard var, Harit var, Floryn var, Varoğlu var işte. Hayabusa aldım. Hayabusa oynayacağız. Bayağı oldu oynamayalı. Dedim alayım oynayayım. Birlikte oynayalım işte. Buraya ne çıkacağım direkt biliyor musunuz? 7 denizin küçüğünü çıktıktan sonra Gökkıran'ı çıkarım. Çünkü Gökkıransız bunları kesmem zor değil. Yine keserim de Gökkıran olursa mükemmel olur. Sen ona yardım ediyorsan şöyle vuralım kardeşim. Çekeyim bu tarafa da. Tamam. Eskiden bunlar alınıyordu da işte. Bozdular. Ah eskiler, ah eskiler. Herkes mesela hangi metayı seviyordu? 3 mid metasını herkes çok beğeniyordu. Ama 3 mid metasında da böyle bilmiyorum ya, sülük bir metaydı. Öyle hatırlıyorum ben. Kimi falan vardı. Carry yapılıyordu. ADC, Hyper Carry. Çift buff'ları falan alıyorlardı. Neyse geldi geçti işte. Şimdi de böyle bambaşka bir oyun oynuyoruz. Mobile Legends burası. Demileyin senin misillemen var, 4 olmadığım için kesemeyeceğim. Neden 4 olamadım onu da bilmiyorum açıkçası. Sen ne yapıyorsun kardeş? Oğlum sen bir, tamam mı? Smite dot güzel. Bir, sen niye buraya geliyorsun? İki, hadi geldin çimene girdin, niye geri çıkıyorsun? Adam o kadar değişik oynadı ki benim bile beynim yaktı. Kanka onu kesebiliriz aslında biliyor musun? Saldırsana. Aha. Minyonu almak için onu yapacaktı zaten. Güzel. Bunu da çıkartmış olduk. 7 denzimin küçüğü bitti. Hemen Gökkıran'ı ver. Önerdim. Gölgem bayağı var ya. 9-8 falan. Beklemeyeceğim. Direkt maviye koşacağım. Ondan sonracıma... Oo, Badank tenhaya almış dövüyor. Kanka sen 4 oldun. Seninle uğraşmayalım şimdilik. Mavi alalım bir. Şey nerede? Nolan nerede? Farmlıyor kardeşimiz. Flash'ı yok. Mavide Nolan. Kaplumbağaya girebiliriz. Lunox'un canı az. Şunu ver artık bana. Tamamdır. Kapatalım mı orayı? Şöyle geldim. Tamamdır. Ulti atmayacağım bu arada. Şuraya geçeyim. Bir tane daha Q attım. Tamamdır. Ultiye hiç gerek yok. Öleceklerini biliyoruz zaten. Smite de atmadım. Alalım bunu kankam. Nolan Red'inde değil mi? Ulan bunu alıp ona da yetişsem mükemmel olmaz mı? Dur bakalım bir. Geldim, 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 geldim. Adamı alırız ha baba. Şöyle bir deneyeceğim sadece. Ama Floryn yaşatıyor. Bayağı can bastı ona. Şunu da alalım bir. Gökkıran'ımın hemen bitmesi lazım ya. Farm lazım bana, farm. Gençler. Alucard'ın açılacağını düşünmüyorum. Çünkü dayak yedi. Kanka onu bilmiyorum ya. Ultim yok.
Geldim. İyi vurdum bu arada. Sen hasar mı kasıyorsun? Bakacağım. Badank. İyi vuruyorsun çünkü. Yo, tank kasıyorsun da farmın çok iyi. 3 kill almışsın oğlum. Hiç farkında değilim lan. Ben diyorum ki niye bu kadar vuruyor? Neyse dön buralara. Reis Badang'ı biliyor o zaman. Evet, 2400 farmımız var. Elnox'un da 1-0-2 oynuyor. Onun da aynı farmı. Maviyi bekleyip mi aşağı gitsek? Öyle de vakit kaybederiz. Direkt fight'a gideceğim bu arada. Düştün mü düştün. Oraya çıkartabilir miyiz? Bakıyorum şöyle. Şöyle hemen geldim. Bunun sarısı var mı bilmiyorum. Bu tarafa geçtim. Şöyle arabaya binemedim ya. Flash'ı yok. Ona geldim kankam. Mükemmel. Nolan o taraflarda olması gerekiyor da aşağıda inmiş olabilir. Biz bir Alucard'ı çıkartalım. Kaplumbağa var çünkü. Geldim kankam. Oynayabilirsin. Mükemmelsin. Öl kardeşim. Öl artık ya. Smite atmak istemiyorum. Nolan sanki aşağıdaydı. Ben bunu alsam. Kanka smite'ım yok. Ultim var ama. Tamamdır. Sana geldiler. Geleceğim oraya. Sen bir... Oo, hepsi burada ya. Gelmiş Nolan da. Bir ulti. Güzel. Bekleyeceğim burada. Mükemmel ya. Ya mükemmel ya. Soğukkanlılık her şeydir. Soğukkanlılık her şeydir. Sakin. Sakin oluyorsunuz. Oyununuzu oynuyorsunuz efendim. Şuna bir tane vurayım. Alamadıysak problem yok. Çıkalım. Kanka orayı oynar mı? Oynamıyor. Sen gittin oraya. Tamam. Tutuyorum ben orayı, görmedim. Kusura kalma. Aldım ben burayı. Tamam. Ya şimdi öyle bir şey oluyor ki arkadaşlar. Gidiyorsunuz. Kuleye tutacaksınız. Yani bildiğiniz kuleye tutuyorsunuz. Geleceğim mi gelmeyeceğim mi? Badank. Adam diyor ki farmımı alma. A, kuleye gidiyor kardeşim. O yüzden ben çok dikkat ediyorum lane'deki şeylere, minyonlara. Kendisi geri düşmesin diye. Dikkat etsen ayrı sıkıntı oluyor. Dikkat etmesen ayrı sıkıntı. O yüzden oyuncuları iyi tanıyın. Haritaya güzel bakın. 5200 farmımız var. Güzel. Atlantis direkt kapatalım yoksa bitmeyen savaşı ver. Bekleme süresi her şeydir. Öndeyiz zaten. Hasar lazım şu an. Sen kardeş. Şöyle seni yakalasak. Tamam, sorun yok. Oraya da geleyim mavi almadan. 3 saniye. Girmeyeceğim öyle. Birazcık ayrılsınlar. Şimdi.
Çok can basıyor bu arada Floyn. Bitmeyen savaştan sonra kesinlikle Atlantis çıkmamız gerekiyor. Birazcık vurdum buna kankalarım. Tamamlarsanız güzel olur. Ben base izliyorum. Base'leyip işime bakacağım. Sonra üste falan gideriz. Kaplumbağa da çıkacak. Nolan düştü mü? Hayır. Şu maviye geç. Bence bu arada Hayabusa hala güçlü, banlanması gerekiyor. Ben öyle düşünüyorum. Ya da bilmiyorum yani. Ben böyle bir nerf'ünü göremedim ya. Böyle bu oynanmaz diyemiyorum hala. Güzel. Hayabusa ile win almak da çok kolay. Yani oyun taşıma kapasitesi açısından. Güzel hero. Geldim oraya da. Tamam bekle. Q atıp gitmeyeceğim. Şimdi gideceğim. Q attım ama maalesef çok can bastı ya Florin. Şuraya bir alayım. Bitmeyen savaş da bitti. Bir görüş verebilir misiniz? Bir de adamlar kaplumbağa girecek büyük ihtimalle de. Oraya oynayamayacağız. Tamamdır. Bunlar mid'e gelecek şimdi. Bekleyin bir. Florin ne basıyorsun be? Allah için. Ver şunu bir. Düş. Güzel. Hemen çıkacağım da oğlum beni kovalayabilir. O da onu düşürdü. Birazcık vuracağım. Mükemmel. Al burayı da. Şu Alucard'ı devam edecek mi? Ediyor. Bunun misillemesi var. Değil mi lan? Şöyle vurayım birazcık. Vallahi gerisi sizde. Tek başına mıydın? Tamam geldim kardeşim. Gölgemle kesmek istiyorum. Yaklaşmayacağım yanına. Ama Florin bırakmıyor. Bu niye bu kadar can basıyor lan? Normalde bu kadar basmaması gerekiyor. Hani geri düşmüşler. Farmı ne onun? 4100. Tamam artık aynı şeyleri söylemeyeceğim. Yeter. <laughs> Tekrarlayıp duruyorum. Hayır. Gideyim red'i alayım. Karşının mavisi de vardı. Smite da koy. Hemen farmlayalım. 8K farmımız var. Mükemmel. Yukarıda Alucard'ı çıkartacaklar. Bunlar mid'e oynayabilir. Aynen öyle. Çıkacağım direkt. Oynamayacağım. Tamamdır. Oğlum geldiğinizi görmedim lan. Kestiniz orayı. Tamam. Şöyle de ulti. Öldü bunlar da. Birazcık yaklaşsaydı bu da ölürdü bu arada. Nox. Ama gölgeyle kapatacağım. Çünkü base atmayacak. Ben görüş vermiyorum. Mid'den dolaşacaktır. Gel böyle.
Aynen öyle. Güzel. Lord'a girelim. Kaplumbağa gençler. Lord kaplumbağa. Gelin bunu alalım. Atlantis'im de bitti. İkinci değil oğlum. Zırh delmeyi kapatalım ya. Ver. Affetmeyelim arkadaşlar. Affedersek sıkıntı. Al bunu da. Tamamdır. Şimdi ben bir kişiyi çıkartsam. Alucard burada. Ama Lord'a daha var. Lord bir çıksın arkadaşlar. O şekilde hamle yapacağım. Şu an birisini kesmemin hiçbir anlamı yok. Adam doğacak zaten. Lane'ler böyle kalsın. Tamam mı? Şunun farmını da alayım. Okey. Gideyim mavi falan da alayım. Çift minyon olsa Vaman aşağı ittiriyor mu? Keşke ittirmesen. Mid'den geliyor zaten Lord. Erken gelecek. O yüzden ittirelim. İttir kankam orayı. Şimdi kule patlamaları da var. Johnson. Sana bakıyor her şey. Johnson kardeşim. Güzel hasar bu arada. Sarısını aldık. Oynayabiliriz Nox'a. Direkt kapatabiliriz. Floyn'in de ultisi yok. Floyn. Sen gelsene kanka şöyle bir ya. Olmadı, bu yakışmadı. Minyon çıktı ya. Ama hiçbir şey yok. Canlandırı falan. Fıstık. Sen gel bakayım. Sen düştün. Şurayı da al. Ultim 18, 17, 16, 15, 14. Niye sayıyorum oğlum? Şöyle birazcık vurdum oraya. Mükemmel. Lunox ultisini açtı. Ne Lunox oğlum? Van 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 van. Allah Allah. Ne Lunox'u kardeşim ya? Sen de iyice şaşırdın ha. Allah Allah. Oyun bitmesin ama oğlum, bu kadar kısa sürmesin. Olmaz böyle. Baksana nefes aldırmıyor. Şuna bir ulti patlatsam. Patlatamadık. Aç burayı da. Şurada bekleyeceğim bir tur ama hepsi doğacak ve Flor'un de ultisi olacak. Onu biliyoruz. Bekleyeceğim. Minyonlar da var. Minyonlar birazcık daha alsın. Tamam mı? Sonra şöyle bir şey yapmak istedim de. Yok abi. 4, 3. Çıkamam ki buradan. <laughs> Şımardım ya. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Maviyi almayayım ben. Kalsın üzerimde. Orada daha doğrusu. Orada aldıktan sonra alırız. Riske atmaya gerek yok. Gelin hocam. Ben bundan bayağı hasar yerim. Ama önde olduğum için de bayağı can çalarım. Badankla alalım biz bunu. Al bunu hocam. Güzel. Hemen mavi buff'lara dönelim. Red Mat 8500 farm var. Lord hemen çıktı. Red'i almayacağım. Tamam, bizimkinin ultisi yok. Lord'un ultisi var mı? Vardır, atmadık.
Bir ulti. Tamam. Flor'un ultisi yok. Mükemmel. Oynarız şimdi rahat rahat arkadaşlar. Bir stun olsa var ya. Çok güzelsin Badank da. Ben Nox'tayım. Şuraya bir tane vurdum, çıkıyorum. Nox'un da sarısı yok. Kuleye fokuslasam biter oyun da. Minyon duruyor. Oynayamam. Nasıl şimdi burada 4 tane oluyor? Bug'a giriyor arkadaşlar bu arada. Gölge. Neyse. Benim canım bir tık az. Ve artık Flo'in oyun taşıma gücü kapasitesini aldı eline. O yüzden sen gel bakayım şöyle. Mükemmel. Hemen çık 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 çık. Geleceğim mi? Çarp ona. Görüşürüz. Bakıyorum o tarafa da. Alucard. Alucard kardeşim. Sana bir şey yapamayız. Vuralım birazcık da. Sen de bize vurursun. Gireceğim ona bu arada. O da girdi la. Acımıyor reis. Haritayı kapatsam arkadan. Onlar onu çıkartacak çünkü. Buraya gelirse diye. Oğlum Alucard adam can basıyor. Alo, kesin onu ha. Ha, düştüm, güzel. Nolan nerede? Tamam. O da düştü. Şöyle bir Q patlattım. Tamamdır. Sen de gel bakayım diyeceğim. Kuleye vurun gençler. Şuraya bir tane vurdum. Bir tane de buraya vurdum. Güzel. GG. Güzel maçtı. Soğukkanlılığın önemi arkadaşlar. Orada var ya, kaplumbağanın orada bildiğiniz oyun döndü yani. Bildiğiniz oyun döndü. Ne almışız ona bakalım bir. MVP biz de yüzde kaç hasar atmışız? %40 hasar atmışız arkadaşlar. Mükemmel. Karşıda bizim takımda Trio'ymuş. Herkesin eline koluna sağlık arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Video beğeni atmayı unutmayınız. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bay bay. Ve kendisine genç hissedenler. Efendim hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Niye böyle bir giriş yaptım bilmiyorum. Ben gurbette kaldım da 7 sene. Bizi öyle çağırırlardı bazen. Bir arkadaş vardı öyle söylerdi. Gençler ve kendisine genç hissedenler derdi. Yaş yoktu yani. Yaşlı olanlar da genç olmak zorundaydı. <laughs> Öyle yani. Neyse bunu bir alalım. Karşı piklerde böyle sola girdim tek başımayım arkadaşlar. Acaba Hayabusa'nın redine yetişir miyiz? Hiç zannetmiyorum. Oğlum siz belayı çektiniz biliyorsunuz değil mi? Siz belayı çektiniz. Neyse bunu da alalım bir. Bir dakika. Oo, almış adam. Bana gelecektir. Tamam. Bunu aldık. Hemen base diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Ya da dur. Bekle. Şöyle şuraya gitmiş gibi yapacağım. Tamam mı? Franco çekme beni. Süper.
Tamam, onu kesemeyiz. Hiç sıkıntı yok. Güzel gördük orayı. Onun da canı bir. Şöyle geldim de tek ip atmak zorundayım. 3 ip atsam enerjim yetmeyecek. Konuşamadım. O tarafa geçti normal kaçmak yerine. Vur buna da. Tamam, çıkalım. Birazcık agresif başladı oyun. Güzel oldu. 2-0-1 başlamış olduk. Hemen dönelim ormanlara arkadaşlar. Şimdi bana ne ver? Yedi denizin küçüğünü çıktık. Buraya Gökkıran çıkılır mı? Aslında Florin'imiz var. Çıkmaya gerek var mı? Bence gerek yok. Yedi denizi ver. Hemen kapatacağım onu. Ani hasarımız olsun. Hanabi açılır mı? Meçhul. Kaplumbağa çıkacak. Smite atmak istemiyorum. Red'imi alayım. Kaplumbağaya girelim de. Florin aşağıda. Sen düştün mü? Adam 3 level. Düşüremeyebilir derken düştün. Oraya oynayalım gençler. Şuradan şöyle gidersek enerjimiz yeter. Selamünaleyküm.
My own technique on you.
Tamamdır, bunu da kes. Güzel. Oynayacağım mı kardeşim, gel. Görüşürüz. Hiç ultiye gerek yok lan. Niye attın ultini? Neyse bunu al. O adam 4 olmadı bu arada. Red'e giremez. Aynen öyle. Red'ini de alalım. Zavallım bekliyor geride. Niye bana oynadın ki orada kanka? Ne gerek vardı? Ha? Soruyorum sana, ne gerek vardı? Ben o almasın, ben alayım yeter. Ya da başkası alsın yani. Hayabusa almasın da. Gerisi önemli değil. Hemen base'leyelim. Güzel. Powers dövmüş. Ona bir smite atsam aslında keserim. Ha. Yenilenmeye de bastım. Güzel. Hemen burada base'de.
Beyond the blade.
Sonra da maviye geçelim. Ayakkabı olarak da cesaret botu yapabiliriz. Stun yok karşıda. Franco hariç. Tamam. Kim düştü lan? Edo düşmüş. Ahmet Reis düşmüş. Şu kaplumbağayı alırsanız da bana ya. Kaplumbağayı çok almak istiyorum. Arkadaşlar. Canlarım ciğerlerim. Bana kaplumbağayı aldırtırın. Hayabusa maviyi aldı, aşağı gidecektir. Derken Hanabi base attığı için döndü bu tarafa.
Dulled both of the blades.
Franco da ulti olduğu için ben girmek istemiyorum. Hayabusa keser. Franco'nun ultisi de şu an. O yüzden Lapu'yu oynayalım. Nasıl mantık? Selamünaleyküm. Şöyle Q atayım. Bir tane şey. Tamamdır. Enerji harcamayalım ki fight'a devam edelim. Franco'nun ultisi olduğu için ben devam etmeyeceğim. Birisine ulti atsa devam edecektim işte. Öyle. Hayabusa nerede? Tamam. Onun görüşü yok. Şu kaplumbağa gireceğim ben ya. Kimse gelmiyor da. Hah, yardım et şöyle kardeşim. Biri yardım etsin yeterli ya. Kimse yardım etmiyor. Ben de girmek istemiyorum. Change oynamayacağım. Neden? Franco var. Reis benden başkasını ulti atmayacak herhalde.
Just remember the basic.
Kimse de görüş vermiyor. Atlantis çıkalım mı? Bence hiç gerek yok. İkinci çıkalım arkadaşlar. Ver şu ikinciyi bana. Ama Franco'nun canı azken gireceğim. Tamam, sıkıntı yok. Düşüremezsin.
Kardeş hadi. Tamam, ultim duruyor hala. İki tane ip, bir tane ulti yapabiliriz. Şu şekilde. Buradan da çıkalım hemen. Görüşürüz Hayabusa. Onun aslında dur. Geldim ona. Gölgesini aldım. Ben buradayım.
Gonna get ugly.
Kapatırsanız keseriz.
Plan goes out the window.
Bekle. Görüşürüz. Şuradan bir çıkayım mı? Bak kanka sal. Sal ölürsün. Ha? Güzel. <laughs> Hemen base'de. Oğlum Hayabusa'ya oyunu zehir ettik ya. Yazık oldu çocuğa. Ama yapacak bir şey yok. Kendi hatası. Maalesef. Ya da bizim bir artımız. O mavi de yaptığımız. Çünkü base atıp gelseydim yetişemeyebilirdim ki yetişemezdim de. Enerjim falan yetmezdi. O yüzden gitmiş gibi yaptım. Sonra girdim hem mavisini hem de canını aldık. O şekilde. Ama o da şurada redde yaptığı falan yanlıştı yani. Bana hiç oynamaması gerekiyordu. Sonra da red alamadı. Ama bu da olmadı ki. O adam benim buff'ımı şey yapacak. İyi, bana ulti attı. Gel lan buraya. Giremeyeceğim. Change vuruyor çünkü. Change'in farmı ne? 3900. Bu adamın nasıl 3900 farmı olabiliyor? Takımda Fanny gibi bir hero var. Nasıl 3900 farmı oluyor bu? Anlıyorum. Birisini düşürüyoruz mesela. <laughs> Diğeri kasılıyor yani bir şekilde. Neyse Change'i de oynarız. Problem değil. Ki Change'i de istediğiniz kadar kesin. O adam oyun tutmaya yönelik bir oyun oynayacak zaten. Onu istediğimiz kadar düşürelim. Adam bir de bekleme süresi mi kasıyor? Yok, full AP. Tamamdır. Şunu al bakayım. Change burada mısın lan? Base attı. Tamam, burayı alalım bir. Kuleyi açmamız gerekiyor artık. Bu kadar öne geçmemiz yeterli. Kuleyi açmadığımız sürece öne geçmenin hiçbir mantığı olmuyor. Onu da söyleyelim. Mid açılmış zaten.
Calm yourself.
Şimdi Hayabusa, Change ve Franco buraya doğru gelecek. Yaklaşıyorlar herhalde. Ben de ona geldim. Güzel, sen çıkarttın. Franco burada mısın? Tamam, ben burayı coverlıyorum, aç. Bunlar yukarı çıkmış. Biz de mid'i açsak. Tamam, Franco'nun ultisi yok ama yaklaşmaları gerekiyor. Q atmayacağım. Şöyle bir daha girsem. Yok, oraya kadar gidemem. Minyon var çünkü. Kasırga vuruşu tetiklenmeyecek. Evet. Şurayı ittireceğim ben. Kulelerin açılması lazım. Aşağı kule açılmış. Tamamdır. Kardeş sal be. Sal be. Sal be. Kral. Kuleyi açacağım. Harbi diyorum bak. Başka bir amacım yok. Teşekkürler. Kestim mi onu? Adamsın. Ben de şöyle Franco'yu oynasam. Biraz biraz. Ama mavi yok. Lapu da geldiğine göre bir bizi base'leyelim. Kardeş salar mısın be? Tamam. Şimdi bana ne ver bu itemden sonra? Oğlum çok iyi fight çıkıyor ya. Dur bir.
Smite'ladım. Buna ulti attım ama maalesef kesemedik. Alalım red'i de. Valla umutsuzluk çıkacağım ya. Umutsuzluk çıkasım var. Şuradaki farmı da alalım. Ondan sonra mid'e oynarız. Ama Franco'nun ultisinin olmaması gerekiyor. Hanabi bu taraflarda bir yerlerde. Geçti o tarafa, tamam. Ben şunu alayım. Harikürü yapabiliriz. Saldırsanız oraya ya ölümüne. Harbi diyorum ölümüne saldırın ya. Saldırın da keselim. Franco var diye giremiyorum. Ultiyi attın öldün. <laughs> Florin kendisine atıyor ultiyi sadece. <laughs> Güzel. Sıkıntı yok. Lapu. Bunun ultisi var kanka. Güzel. Lesse iyi vuruyor. Lord'a girsek mi gençler? Ne diyorsunuz? Şu Lord'a vurun iki tane. Ben aşağıya ittirsem. Hayabusa geldi. Ben niye base attım bilmiyorum. Lane ittiririm diye de. Hayabusa'nın canı az, kapattınız onu. Nasıl kapatamadınız derken güzel. Sen düştün. Franco da düştü. Mükemmel. Şöyle Hanabi gelse böyle bakmak için. Yok gelmedi. Gelseydi kesmiştik onu da. Gir. Gir kardeşim gir. Hanabi alta gidecektir büyük ihtimalle derken sur verdiler. Ne alaka ya? Ne alaka? Ne alaka? Niye sur veriyorsunuz? Gençler. Olmadı bu, yakışmadı. Onu söyleyeyim. Neyse ikinci maç olarak koyarız arkadaşlar. Bu da böyle bir maç olsun. MVP bizim. Hasar tablosu da %33 vurmuşuz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.